Evet, şimdi yasak ilaçlara geçiyoruz. Yasak ilaçlar deyince aklımıza aspirin geliyor. Aspirin oldukça etkili bir ilaç günlük pratikte ama hemofilide kesinlikle tavsiye edilmeyen bir ilaç. Çünkü kanı sulandırıyor. Pıhtılaşma fonksiyonlarının bozuk olduğu hemofili hastalarında kesinlikle aspirini görmek istemiyoruz. Peki ateş düşürmesi ve baş ağrısı gerektiğinde neyi kullanacağız? Parasetamol grubu ilaçları kullanabilirsiniz. Eğer çok fazla ateşi varsa hastamızın ateş düşürücü ilaca ihtiyaç gösteriyorsa o zaman non-steroid antiinflamatuar ilaçlarla devam edebilirsiniz. Onun dışında kas içi enjeksiyonlarımız sakıncalı. Herhangi bir ağrı kesici ilacı ya da antibiyotiği kas içi uygulamak oldukça sakıncalı. Çünkü o bölgede hematomlar kanamalara neden olabilir. O nedenle eğer bir hemofili hastası çocuk ya da erişkin herhangi bir enfeksiyon nedeniyle antibiyotik kullanmak isteniyorsa parenteral yoldan, bu intramusküler değil ya damar yoluyla olacak ya da ağız yoluyla olacak. Bunu bu şekilde vurgulamamız lazım. Onun dışında travmalardan da uzak kalmamız gerekiyor. Gerek mesleki olarak gerek sportif olarak aşırı travmalardan hastalarımızı uzak tutmamız gerekiyor. Bir de aşırı travma gerektiren sporlar ya da iş, çalıştığı iş açısından sakıncalı olabilir. Örneğin hasta sporcu olabilir. Yani bir hemofili hastası spor yapamaz diye bir şey yok. Mesela ne yapabilir? Bir yelken sporcusu olabilir, masa tenisi sporcusu olabilir, satranççı olabilir, yürüyüş sporcusu olabilir ama boksör, güreş gibi hani böyle travma, tekvando gibi spor yapmak sakıncalı. Hastaların çalıştığı yerlerde şöyle, hemofili hastaların her yerde sosyal ortamlara girmesini istiyoruz. Her türlü mesleği yapabilirler diyoruz ama daha çok masa başı, büro işleri, hizmet sektöründe çalışmalarında yarar var. Gidip de hani inşaat işçisi olarak ya da daha böyle risk yaratacak travmatik şeylerde çalışmamaları gerekiyor. Buna da tabii dikkat edilmesi gerekir.